Sevgili çocuklar, sizlerle yaklaşık 2 aydır uzak kaldık. Malum sebeplerden dolayı. Bu 2 aylık süreci tabii ki de bir telafi etmemiz gerekiyor. Tabii şu anda evin içerisindeyiz ve evdeki malzemeleri kullanarak birkaç çalışma yapacağız sizinle. Bu her hafta bir video şeklinde olacak. Sizden ben etkinliği yaptıktan sonra etkinlikle ilgili yaptığınız etkinliklerin fotoğrafını sizden isteyeceğim. Genelde evde olan çok basit malzemeler kullanmaya çalışacağım. Evdeki vaktimizi daha güzel değerlendirmemiz için sanatsal çalışmalara da yer verelim istiyoruz. Onun dışında ekstra yaptığınız başka çalışmalar da varsa, yani benim yaptırdığım çalışmalar dışında lütfen bunları da benimle paylaşın. Sizleri gerçekten çok özledim. Sizlerle ders işlemeyi çok özledim. Umarım bu süreç çok kısa bir zamanda artık sona erer ve sizlere kavuşurum. Şimdi ben önce malzemelerimi sayacağım. Sonra işlemi anlatacağım. Ben yapacağım. Daha sonra sizden de yapmanızı isteyeceğim. Bu haftaki etkinliğimiz hem dekoratif amaçlı kullanabileceğiniz hem de bir kitap okurken veya bir televizyon seyrederken veya bir kahve içerken dekoratif amaçlı kullanabileceğiniz bir mumluk yapacağız sizinle. Bunun için çok cüzi malzemelere ihtiyacım var. Bu şekilde bir eski mumluğunuz da olabilir ya da bir kavanoz da olabilir eski vesaire. Üzerinde desen olmasın yeter. Bu şekilde cam bir bardak veya kavanoz, eski bardaklar da olabilir bu arada. Küçük mum, yani bunu siz isterseniz büyük de kullanabilirsiniz. İsterseniz bu pille çalışan hiç sönmeyen mumlar var. Onlardan da alıp içine koyabilirsiniz. Bu şekilde ben hasır ip kullanacağım. Şöyle göstereyim size de. İsterseniz evinizde olan herhangi bir iple de bunu yapabilirsiniz zaten. Hani çok bir şey yok. Üstlerine bağlayacağız. Dışını süslemek için ben şu şekilde bir desenli peçete kullanacağım. İsteyenler bir gazete sayfasından, bir dergiden, sevdikleri bir karakterin olduğu bir sayfadan yapabilirler. Yani ucu açık, tamamen sanatsal bir çalışmaya açık, yaratıcılığa açık bir çalışma olacak.
Şu şekilde. Şimdi bir de makasım var. Bir de yapıştırıcı olarak ben silikonu tercih ettim. Silikon kullanacağım. Silikon tabancası kullanacağım. Siz isterseniz yapıştırıcınız varsa onunla da yapabilirsiniz. Çok amaçlı yapıştırıcı da olabilir. Ailenizin gözetiminde Japon tarzı, yani çok kuvvetli bir yapıştırıcı da olabilir ama çok kuvvetli bir yapıştırıcıya gerek görmüyorum ben. Öncelikle şöyle yapacağız. Bu bardağınız işte mumluğunuzun boyutunda ya da kavanozunuzun boyutunda bir parça kesmeniz gerekiyor kağıdınızda. Ben şu şekilde iki aralığı, benim kare kare olduğu için daha simetrik gidecektir. Bu şekilde öncelikle kesiyorum. Bunu üzerine bu arada benimki gibi kare kare olmadıysa eğer yuvarlayarak da şu şekilde bir boyutuna kadar, yani iç boyutuna kadar bir kesik çektiğinizde size zaten formun boyutunu verecektir. Siz de o boyuta uygun kesebilirsiniz. Şimdi burada yapacağımız bir püf nokta var. Siz de bunu yapacaksınız. Şimdi benim desenli peçetemin üzerinde desenler var. Sizdeki desenler farklı da olabilir. Ya da karakterinizdeki bir desen de olabilir. Bu üzerindeki desenlerin, yani formları diyeyim, bir tanesini seçip onu oradan çıkartacağız. Parçayı çıkartacağız. Daha sonra etrafına saracağız bardağımızın. Oralar boşluk kalacak. Şimdi yapınca anlayacaksınız. Ben burada kalp figürünü seçeyim. Kalpleri çıkarayım. Şöyle önce bir kesik attım. Daha sonra kalplerimi, tabii peçete olduğu için biraz dikkatli kesmek gerekiyor. Bu arada eğer evinizde desenli krapon kağıdı varsa ya da desenli fon kağıtları varsa onlarla da yapabilirsiniz. El işi kağıdı ile yapabilirsiniz. Yani çok ucu açık bir çalışma. Ama bittiğinde de çok güzel duran bir çalışma. Şöyle bu parçayı bir alalım.
Şöyle bir bakayım. Nereye denk geliyor? Denk gelen yeri de tabii almam gerekiyor. Şöyle fazlalığı kesmeyi unuttuk. Önce fazlalığı kesiyorum. Umarım evde güzel çalışmalar yapıyorsunuzdur. Zaten güzel derslerinize hala devam ediyorsunuz işlemeye. Bu büyük bir nimet bence. Şu sıkıntılı sürecimizde. İnşallah evde kalmaya devam ettiğimiz süre zarfında her şey düzelecek diye umut ediyoruz. Gerçekten insan bazen şükretmeyi unuttuğunu fark ediyor. Bu süreçte bol bol şükür etme fırsatı buldum. Atölyemi çok özledim mesela. Umarım siz de beni <laughs> özlemişsinizdir. Şu şekilde kesiyorum. Yine. Yani birkaç tane içinden parçayı çıkartmanız yeterli olacaktır. Çok basit ama bittiğinde gerçekten çok güzel duran bir çalışmadan bahsediyorum. Bu arada bir sonraki etkinliklerimizde resimler de yapacağız. O yüzden inşallah <laughs> resim malzemeleriniz vardır diyorum. Şimdi yapıştırıcımı sürüyorum. Ben şöyle göstereyim. Yani yapıştırıcım dediğim silikonumu yani sıkıyorum. Tek bir tarafa sıkmanız yeterli olacaktır. Yani her yerine şu şekilde sıktım. Silikon olduğu için tabii ki de sizin için biraz sıkıntılı olabilir ama şu şekilde şöyle birazcık sıkılamam gerekiyor. Bir saniye.
Tabii peçete olduğu için biraz kayıyor. Onun yöntemini de birazdan şu üst kısmını da yapıştıralım. Zaten niye ip kullandığımızı birazdan anlayacaksınız. Evet, şu şekilde yapıştırdım. Gördüğünüz gibi şu şekilde göstereyim ben size. Ay, silikonumuz. Şu şekilde bakın, gördüğünüz gibi böyle birkaç tane çıkarttım form. Şu fazlalığı da yine keseceğim. Kestim. Şimdi yani uzunluğunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz artık ne kadar dolamak istiyorsanız. Şöyle göstereyim. Üzerine geçireceğimiz bir ip aslında. Şöyle bir taraftan tutturdum. Dolamaya başlıyorum. Üst üste üst üste rastgele doladım. Bu arada tabii ipin şöyle yapalım. Şu kısmı öne gelsin. Şöyle ön kısmına denk getirmeye çalışıyoruz. Yapıştırdığımız yere değil de ön kısmına. Sıkıca bağlıyorum. Şöyle yan yana getiriyorum. Şöyle bir kendime döndüreyim önce. Bir fiyonk atıyoruz oraya. Düz bağlayabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Bu arada evinizde boncuk, işte pul, düğme, sim artık yani istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Birazcık daha kısa olan bir ip daha alıyorum. Bunu da alt kısmına doluyorum. Yani o kadar tatlı ve o kadar güzel duran bir çalışma ki gerçekten yaptığınızda çok güzel olacaktır. Bunu da bağladım. Bunu fiyonk atmıyorum. Alt tarafı karmaşık olmasın diye. Bağladıktan sonra şu aralarından geçireceğim. Şöyle ipin aralarından geçirip bırakacağım.
Şu şekilde. Tabii bir yandan yapmaya çalışıp bir yandan göstermeye çalışırken zorlanıyoruz. Bizim en büyük sıkıntılarımızdan birisi. Şimdi şu ipimizi bir çıkaralım oradan. Araya sıkıştırıyoruz, yani diğer iplerin altından ve üstünden geçiriyoruz ki kaymasınlar, çıkmasınlar oradan. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptık. Şimdi mumumuzu yakacağım hemen. Mumumuzu yakalım. Bu şekilde yaktım, içine attım. Şu şekilde ben göstereyim. Tabii şu anda ışık parlaması yaşıyoruz. Bu şekilde şöyle döndürerek göstereyim ben. Bu aralardan çok tatlı bir şekilde, şöyle mi göstersem? Çok tatlı bir şekilde ışık süzmeleri çıkacaktır. Tabii bu karanlık bir ortamda daha çok kendini belli eden bir çalışma. Şu şekilde göstereyim. Işık parlıyor. Şu şekilde. Şu iplerin olduğu alanlara mesela siz boncuklar yerleştirebilirsiniz. Dediğim gibi içine başka tür mum da kullanabilirsiniz. Yani güzel bir çalışma. Umarım siz de zevk alırsınız, keyif alırsınız. Şöyle göstereyim. Dekoratif bir şekilde dursun yanımda. Dediğim gibi her hafta bir çalışma yapacağız sizlerle birlikte. Siz de bana yaptığınız çalışmaların fotoğraflarını mutlaka atın, benimle paylaşın. Bir sonraki <laughs> videolarımızda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum.